Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Bu oyun açılsın arkadaşlar. Göstereyim size ne söyleyeceğimi. Arkadaşlar benim neydi? Kendim bir kulüp kurmak arkadaşlar. Melek Kulübü. Arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelirsiniz de videolar çekeriz. Ne bileyim YouTube'a atarız arkadaşlar. Kupa kasarız. Beraber oynarız arkadaşlar. VS bile atabiliriz yani arkadaşlar. O yüzden benim Melek Kulübüm gelebilirsiniz arkadaşlar. Ne olur gelin inşallah arkadaşlar. 100 kişi oluruz arkadaşlar. İsterseniz gelin ama ne olur gelin arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu niye açtım siz merak etmişsiniz arkadaşlar. Yeni haritalar yaptım. Size onları göstereceğim arkadaşlar. Işık diye bir kulüp yaptım arkadaşlar. Kulüp diyorum. Görev yaptım arkadaşlar. Böyle burada böyle çizgiler var arkadaşlar. L yaptım böyle. Buraya trambolin falan arkadaşlar anlatmam gerek yok zaten arkadaşlar. Oynarken size hepsini göstereceğim. Beni öldürmeseler zaten. Göstermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bu iki yanda arkadaşlar şeyler var arkadaşlar. Işınlanma şeyleri var arkadaşlar. Bu kırmızı zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. O kırmızıyı arkadaşlar. Buradan buraya gidiyor. Arkadaşlar. Şuradan buraya gidiyor arkadaşlar. Diğer yeşil şeyde arkadaşlar beni öldürmezlerse şu yeşil şeyi de göster. Şu arkadaşlar şunu bir öldüreyim. Şu yeşil şeyi arkadaşlar, tamam. Bak bu da gitti bak. Arkadaşlar bu da olsa size göstereceğim. Arkadaşlar bu da karşıdaki şeyi götürüyor. Tabii hemen öldüm. Diğer arkadaşlar şu mavi de hemen maviye de gidelim. Şu ultiyi başına atalım şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu arkadaşlar şu mavi de arkadaşlar şeye gidiyor. Diğer tarafı siz de zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Burada iki tane böyle arkadaşlar trambolin var. Tamam arkadaşlar bu elbise ben geliyorum ya da çıkayım. Çıkayım daha doğru yani arkadaşlar. Bu birinci de aşağı yorumlara yazın beğendiniz beğenmediniz. Arkadaşlar şu karanlık adı çok uğraştım bunun için arkadaşlar. Beni uygulama başlat diyor arkadaşlar. Bu niye oluyor? Aşağı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar yani hep en baştan başladım. Şu harita yani arkadaşlar. En baştan başladım. Her yere çalı koymak öyle. Ay çok zordu gerçekten arkadaşlar. Hadi biz başlayalım maçımıza. Ben çok güzel bir harita arkadaşlar. Ben hepsini çok beğendim. Gittikçe böyle yaratıcı oluyorum arkadaşlar. Yani yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci kutuya gideyim arkadaşlar. Şimdi buraya bir sürü kutu koydum arkadaşlar. Buradan atlanamıyor. Yani buraya gidemiyoruz arkadaşlar. Burası kırılması lazım. Ama kırılmaz. O kadar güçlüler ki arkadaşlar.
Ay, şu diğerkine gidelim. Diğer kedi şuradan gidilebiliyor arkadaşlar. Ben buradan gidelim şuradaki kutuya. Ben şuradaki bütün kutuları almak istiyorum arkadaşlar. Hazine hazine. Keşke diğerkilerine gidebilseydik arkadaşlar ama gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Oradan arkadaşlar buraya gidilir ha. Ama zıplamıyorlar. Ben bir deneyeceğim oradan. Ama şu kutuları kırayım. Güçlü olun bari beni öldürmez. Haritayı gösteririm. Ha, şu iki kutuyu da alalım. Diğer kutularsa gerek bile yok yani arkadaşlar. Lan o kutuyu aldı. Olamaz. 10 yük oldum. Oraya atlamayacaktım. Şunu öldüreyim bari arkadaşlar. Ha, boş ver. Ha, şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Bana buraya koy çıkabiliyoruz. Değiştirmiştim. Arkadaşlar atlayamıyoruz. Tek bu kutuyu atlayabiliyoruz. Şuraya da atlayamıyoruz. Oraya da atlayamıyoruz. Hadi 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 at. Ay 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 öleceğim öleceğim. Arkadaşlar çıkalım. Öldürmüşüm zaten. Bu da böyle bir haritaydı arkadaşlar. Beğendiyse saçlarımı dedim. Eğlence yapma arkadaşlar. Benim bir harita çaldım yani. Kendim de öyle hoşuma gitti arkadaşlar. Yapmak istedim. Bu kazanan bir haritaydı yani. Çift hesaplaşma. Ne işte tek hesaplaşma arkadaşlar. Tamam ay ben buralarda kutu da koyarım ha. Arkadaşlar böyle her yere zıplıyoruz. Zıpla, en baştan arkadaşlar bir zıpla zıpla başlayacağım bakın arkadaşlar. Çok güzel görüntü var. Benim kuzenlerimle falan oynuyoruz arkadaşlar. Benim neydi? Sizin arkadaşlar benim kulübe gelirsiniz yani. Bunlarla size oynayabiliriz yani. Çok güzel haritalarım yani benim arkadaşlar. Arkadaşlar harita da bu kadardı yani. Diğerlerini de göstermem gerekiyor. Her yerde zaten arkadaşlar trambolin var. Başka bir şey hiç kutu koymadım. Bundan bu videodan sonra arkadaşlar kutu koyarım. Oo 4 dakika olmuş. Onda bitiririm arkadaşlar. Arkadaşlar benim neydi bir tane de şöyle bir savaş vakti dizisi de hepiniz biliyorsunuz bu harita arkadaşlar. Oynamama da gerek yok. Zaten 53 beğeni falan almış arkadaşlar. Herkes gördü. Zıpla diye bir tane harita yaptım arkadaşlar böyle. Bir girelim bir maç arkadaşlar buna. Girelim girelim. Beğendiniz arkadaşlar yorumları yazın. Hiç kuzenim hep 17 yorum falan geliyor. Bir bana yorum gelmedi arkadaşlar. Ne çok üzülüyorum. Bana ne olur yorum atın yani. Beğeni de atmıyorsunuz gerçekten. Beğenirim gerçi çok düştü. Eskiden 12 falan gelirdi. 9 gelirdi. Yani artık atmıyorsun. Beni bu kanalı unuttunuz herhalde. Ben o kadar uğraşıyorum bu yaşta yani arkadaşlar. Size bir emek için yani bir verin arkadaşlar bir beğenim. Abone de olun. 20 abone arkadaşlar diss atıyoruz. Dizi arkadaşlar neydi? Düşüne kuzenlerim falan söyleyeceği yerlere ezberletiyorum arkadaşlar. Yani biraz sürebilir böyle 20 abone olunca arkadaşlar. Üzülmeyin illa işte kızmayın arkadaşlar. Biz biraz çare bile bulamadık. Şarkının arka planını da bulmaya çalışıyoruz. O yüzden biraz sürebilir. Özür dileriz. Oo beleş beleş yükler. Arkadaşlar görürse her yerde trambolin var şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen biz bir çıkalım arkadaşlar. Diğer haritaları çok harita yapmışım ki arkadaşlar.
Bunu da atıyorum arkadaşlar. Zipleyi de attım şu an oynadığımız haritayı. Sıla Kaçar diye bir tane şöyle harita yaptım. Herkes biliyorsunuzdur bu haritayı. Kişi oynamama da gerek yok zaten arkadaşlar. Sıla'nın yeri arkadaşlar. Daha bugün böyle savaş şeyi yaptım arkadaşlar. Neydi? Haritası yaptım daha yeni. Bence güzel bir harita olmuş arkadaşlar bence bana göre. Böyle her yer çalı yani. Çalı. Başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Böyle yanlara küçük şeyler de koydum arkadaşlar. Sonra böyle her yerde arkadaşlar yani çalı var. Kutu var. Kutu derken bu yani arkadaşlar vurduğum şeyler. Arkadaşlar biz çıkalım yani bu kadar da yani çok da göstermeme de gerek yok arkadaşlar. Benim arkadaşlar haritalığım bu kadardı. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Devam gelmişse abone olmayı derken beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.